İslam'ı anlatmada böyle halkın tepesinden anlatma modası çıktı. İşte siz Kur'an'ı bilmiyorsunuz, İslam bilmiyorsunuz, gelin size İslam öğretelim. İslam karmaşık bir şey değil ki. Kur'an son derece sade. Allah ben varım diyor, birim diyor. Helal haram var diyor. Çok az haramlar zaten. Helaller sonsuz. Namaz kılacaksınız, oruç tutacaksınız, zekat vereceksiniz, hacca gideceksiniz. Kelime-i şehadet getireceksiniz. O kadar. Muazzam bilgilere sahiplermiş gibi anlatıyorlar habire. İman hakikaten öneminin üstüne durmuyorlar. Sadece bilmişlik yapmak. Öyle değil. İslam öyle değil. İslam derin iman. Allah'ı çok sevmek. E Allah'ı sevdirebiliyor musun? Yok. Kendini seviyor musun? Hiç sevmişe benzemiyorsun. Allah'tan korkmak ve Allah'ı çok sevmek. Bunun sağlanması gerekiyor. Bunu sağladıktan sonra din anlaşılmayacak bir yönü yok. Bilmiş bilmiş tepeden böyle üstten anlatımlara gerek yok. Bir de e, bilgisi az insanlar dini zorlaştırdığında daha kalbi tatmin oluyor. Ne kadar zor olursa o kadar ferahlıyor. O kadar dine zarar verirsin. Dini ne kadar zorlaştırırsan o kadar zarar verirsin. Böyle halka tepeden bakan bir üslup yakışık almaz. Bir de e, din mühendisi olmak doğru değil. Din teknisyeni. Din öyle bir şey değil. Allah'ı sen aşkla sevdin mi? Gerçekten seviyorsan bitti zaten. Samimiysen, Allah'ı aşkla seviyorsan konu bitti. Bu kadar. Ama sen samimi değilsen, Allah'ı aşkla sevmiyorsan, istediğin kadar bilmişlik yap, istediğin kadar ukalalık yap, istediğin kadar üst perdeden konuş, hiçbir şey elde edemezsin. Bütün konu Allah'ı aşkla sevmektedir. Ve onun mahviyetini, tevazusunu yaşamak.